Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Küçücük bir yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Defne süsleri şimdiden çıkardı zaten. Şöyle.
Lavabo da asmaya karar verdik. Buradan 3 tane seçeceğim. Tabii ben şunları seçtim ama sizlerle de seçeriz.
Peki Defne, önce neyle başlayalım? Ağacı süslemekle mi başlayalım? Yoksa önce aynaya yazı yazmakla mı başlayalım?
Ben aynaya yazıyorum.
O zaman ağacı ben çekeyim önce. Sen yazı yaz. Ne yazmak istiyorsun?
İşte anne ama bence köpükle yazalım lütfen. Bu kalemle olmaz.
Ama bu kar.
Olsun kardeş.
Sen bir kalemle şöyle bir minik deneyeyim ben, nasıl oluyor?
Böyle oluyor bak.
Çok belli olmuyormuş, evet.
Ben buraya peçete koymuştum şöyle.
Tamam. Dur ben şunu çekeyim o zaman önce bir. Bunu bir yere koyayım. Sen.
Ah, açılmıyor.
Ağacımız fazla minik ama güzel.
Güzel.
Evet. Bizim evimize göre.
Bakın arkadaşlar benim boyumun tam burasına geliyor. Çok az kalmış boyumun burasına.
Evet. Hadi o zaman gel bakalım. Umut bizi yakından çek. Kızım yazı yazacak. Ne yazacaksın anneciğim?
Açamadım ki yazıyı.
2026 yaz. Yani 20.06.
Nasıl? Sen bana sayıları söyler misin? Şuna bir deneyebilir miyim?
Şuraya yaz. Yok ya, deneme. Şuraya çık istersen. Evet, ben seni tutayım, düşme ha. Tamam mı?
Kaç?
Dur, çok küçük olur öyle. Şuraya yaz.
Kaç?
2. Bir ben başlatayım, sen öyle yap bence. Hiç çalışmadı ya. Bence çok iyi bir fikir değil gibi Defne.
Uzaktan sıkın bence biraz.
Dur bakayım. Aa, yok yok, hayır.
Ya gayet güzel oldu.
Olmuyor aşkım bak.
Fazlalığını sileriz.
Anne böyle lütfen, çok güzel oldu.
Ama kar bu zaten.
Yazayım mı ben o zaman? Tamam, yazıyorum o zaman ben.
Yaz ama küçük yaz, sen de kocaman yazdın.
Ne bileyim ben.
Bak.
Oldu mu şurası? Pek olmadı.
Oldu. Duvara da geldi.
2026. Evet, neyse, yapacak bir şey yok.
Sileriz onları.
O zaman şununla da şey yapayım.
Baba bir etrafı gösterir misin? Her yer kar oldu.
Bu nasıl bir şey Defne?
Gerçek kar gibi.
Şu etrafı bir göstereyim dur.
O sim.
Bu sim mi? Simle de ne yazalım?
Hangisi?
Abone olun.
Yeni yıl yazalım.
Defne yazalım.
Aa, bu akmış bayağı ama. Galiba. Bu bozulmuş arkadaşlar.
Sıkmıyor mu?
Şey, kapağı burada kalmış gibi bir şey. Heh.
Yo, o koruması.
Deneyeyim mi? Korkuyorum.
Ben kaçayım da korkuyorum.
Duvara da sim gelebilir ama.
Kamerama da gelmesin ha.
Bu bitmiş bitmiş, sıkılmıyor.
Biz bunu hiç kullanmadık ki.
Aa, bu akmış ve bitmiş.
O zaman şuraya güle güle yazın. 2025 yazın.
Nasıl yazacağız onu?
Güle güle nerede?
Karla mı? Hayır, karla daha fazla yazılmıyor. Karla şey yapayım ben.
Defne yaz. Defne Mira yaz.
Def olur mu?
Ha, der oldu bu.
Ver oldu.
Ay o işte F yapamadım. Def yeter ya.
Tamam. Def oldu. İçini biraz sileriz.
Evet. Meyve.
E.
Defne.
Tamam. İlk başlangıçta büyük başlıyorsun, ondan oluyor.
Ben elimle böyle yaparsam geçiyor.
Evet.
Baştan küçük. O zaman altına Umut da yaz. Ben de istiyorum.
Fatma da yaz.
Aa.
Küçük olsun ama. Heh.
Tamam, şimdi öğrendim.
Ya.
Fatma da yaz.
Her yer kay oldu.
Ama benim ikinci ismimi de yazın. Evrim de olsun.
Abart istersen.
Fatma yaz. Senin ismin.
Fatma da fazla uzun. Fat yazayım.
Fat yaz. Tamam.
Ama şişko demek Fat. Evin içine ettik
Tamam oldu.
Bu ne?
gerçekten.
Baba şurayı bir çeker misin?
Tamam, hemen oraları bir temizleyeyim ben. Sonra ağacımızı süsleyelim.
Arkadaşlar.
Aslında en son yapmamız gereken şey...
Arkadaşlar babama bir şey yapacağım. Bakın babama.
Aa, ne yaptın bana? Defne. Dur Defne. Burnuma bir şey sürdün.
Anne bunu ben yapabilir miyim? Babama yaptım.
Hayır, bana yapma.
Babama yaptım. Kendimkine yapabilir miyim?
Evet, buraları aldım.
Ben yıkayacağım.
O tıraş şeyi gibi koktu ya. Defne gel. Hadi.
Burnumu yıkıyorum.
Ağacımızı getirdik.
Gözükmeyecek ki.
Gözükür o. Hı. Bak güzel oldu. Hadi. Hadi başla. İlk süsü tak. Tepesinden başlayalım mı Defne? Dur yavaş, dikkat et. O kadar büyük değil ama yine de sen bilirsin. Şöyle. Ben yardımcı olayım.
Ben takamıyorum tepeyi.
Tamam, ben halledeyim.
Arkadaşlar bakın bu arada iki tane böyle süsümüz var. İkisini de takacağız.
Evet, tepesiyle başladık. Hadi gel.
İkisini de takacağız.
Takacağız.
Ben kardan adamla başlamak istiyorum.
Başla. Biz de topları yeşil almışız. Keşke başka renk alsaydık Umut. Ağaç da yeşil, toplar da yeşil.
Hep mi yeşil almışız?
Biraz değişik oldu. Hadi sen tak.
Şimdi ya belli olur. Ben şunu tak.
Ağacımız da birazcık şey olmuş. Şu küçükleri daha çok takayım, renkleri. Ben de takayım Defne. Ah, mavi.
Anne şunu takamadım da düzeltirim.
Oldu oldu.
Hayır. Şey.
Olmuş gibi.
Bu ses ne ya? Dışarıda ne çalışıyor?
Dışarıda bir şeyler var. Tadilat, tamir.
Havai fişek mi atıyorlar acaba? Yılbaşı için.
Yılbaşı bugün değil yalnız.
Anne bu açılıyor. Ha.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar siz de yılbaşı ağacı kurdunuz mu evinize?
Bir biraz.
Defne mutlu olsun diye kuruyoruz biz de her sene.
Kuranlar kurdum diye yorum atsın.
Ben bir tane birini söylüyorum.
Yorumlarda yaz.
Elif Sinem kurdu. Hatta ağacının her yerini lavabuyla kapladı.
Bu arada aslında Defne'nin herkese bir sürprizi var.
Elif Sinem'i gördüm.
Görmedin Defne.
Gördüm.
Kurtarmaya gittin onu direkt.
Evet.
Öyle değil mi?
Şöyle Defneciğim gel.
Anne bunun şeyi yok. Bu havada çok kalın.
Tamam aşkım, olsun. Defne, labubu da mı asacağız?
Evet.
İyi.
Hatta ben şunu da bulayım.
Hadi geç.
Vakuku, vakuku, vakuku.
Bak. Şunu da şöyle bir yere yapalım.
Bilmeyenler ismini. Ama orada yanıyor.
Biraz fazla büyük oldu ama.
Anne bu ağacı düşürüyor, dalı aşağı iniyor.
O çok mu ağır? Daha hafif olanından yap.
Şu. Bu hafif.
Tamam. Nereye takıyorsun? Dur.
Yok bu da ağır.
Bakayım. Yok yok ağır değil. Tamam. Şöyle yapalım düşmesin.
Yani bunları tak.
Güzel oldu ya. Işıkla güzel olur.
Şunu da koyalım.
Ay, buradan çeksene labubumuzu çek Umut. Defne labubu taktı.
Hangisini?
Pepsi'yi tak.
Sen bunu da, ben de bunu da istiyorum.
Şunu da buraya takalım. Burası boş kalmış.
Sen tutar mısın?
Onu da öbür tarafa tak anneciğim.
Tutar mısın?
Bunu ben takayım mı? Şöyle, ay. Ağaç devrilmez inşallah Defne.
Anne bu ama devriliyor. Ya. Anne Pepsi devriltiyor.
Bekle, yardıma geliyorum <laughs> şimdi sana. Aa, dur dur dur. Dur, o çok aşağısı o yüzden.
Pepsi devriltiyor.
Şöyle yukarı taksana.
Orada da çok geri oluyor anne. Çok geri.
O geri olmaz. Bak güzel oldu.
Ve topla. Ay baba.
Biraz yamuluyor ama korkma.
Babanın
Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şunu da şuraya takalım. Şurası boş kaldı.
düşerse.
Düşmez ya.
Ya şunu çıkartalım ya, benim için kaldı yani.
Tamam, gel sen biraz arkaya bakayım.
Daha süslerimiz var arkadaşlar. Kırmızı simli hiç takmamışız mesela. Taktıklarımızı bırakalım artık. Takmadıklarımızı.
Evet. Defne şunu koyalım mı? Defne. Aa, şunu da şöyle sıkıştırıyorduk ağaçları.
Anne ışık olmayacak mı bu ağaçta?
Işığı takacağız şimdi.
Ben sıkıştırayım.
Hadi sıkıştır. Evet, oraya tak. Tamam. Önce şu ışığı takalım. Süslü olan.
Anne ben korkuyorum. Şunu çıkartalım lütfen.
Yok, o zaman bu taraf ağır kalır. Dur bekle. Şimdi arkadaşlar bu bir ışığı. Önce bu ışığı takacağım şöyle.
Ben de alayım.
Ama arkasına yapabilecek misin? Sana vereyim ben buradan. Tut.
Bak ben yapacağım.
Hadi bıraktım.
Elleme.
Yavaş. Düzenliyorum sadece, ellemiyorum. Aa, ağacımız yıkılıyor.
Anne şunu çıkart lütfen. Hepsi de hem ağır.
O zaman daha çok yamuluyor bunu çıkarırsa.
Şunu da çıkartalım, bir tane kalsın. Daha iyi oluyor.
Tamam. Çıkardık onları. O zaman hafif bir şey takayım.
Anne burasındaki süsler hep dökülmüş. Bana süslü değil.
Dökülmedi. Onu aşağı indirmen lazım artık. Havada kalamaz. Ucunda şey var onun. Işığı var. İndir aşağıya. Aşağıya koy onu şimdi. Koy onu şuraya. Tamam. Bizim bir tane daha ışığımız var.
Ben de yemek istiyorum.
Dur dur ya. Açma.
Oo.
Çok güzel olacak.
Ama bu yanıp sönüyor da galiba.
Ama o değil o. Bu.
Kapat onu. En son açarız. Şimdi bir de bunu takalım. Bence tamam mı?
Ben.
Ama o çok uzun. Sadece oraya olmaz ki. Bence dolandırın şöyle aynanın oradan falan.
Evet, ben şöyle bir şey düşündüm. Televizyonu burasından böyle
Aynanın mı?
Tabii çok uzun o.
sarkıtırız diye. Baba televizyonu burasından
Baksana kabloya.
O zaman bunu aynaya dolayayım ben.
böyle. Hayır.
Aynaya dola.
Şöyle.
Anne ama şurasından da sarksın. O taraftan sarkarsa tek komik olur.
Hayır, sen sakin ol bence.
Aa, bizim yazılar silinmesin.
Aynaya da çarpma. Yazılarımız da silinmeyecek şimdi. Bir saniye.
Anne çok kötü oldu.
Ama yakınca belli olacak.
Canavar gibi.
Niye kötü olsun? Daha yakmadık ki.
Tamam, biraz pay bırak ama fiş uzakta.
Evet. Şöyle. Fişe götür bakayım onu Defne.
Bu çalışmıyor ki.
Bir dakika. Fişe takılı değil. Nasıl çalışsın anneciğim? Defne.
Ortadaki değil de en alttaki, zaten ortadaki dolu.
Bence şuraya olur o.
Olmaz oraya.
Bunun birini oraya takarız. Dur.
Tamam, hoparlörü al oradan.
Bir saniye anneciğim. Hangisi? Şu.
Ses sisteminin hoparlörünü al.
Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım.
Xiaomi'ninkini almadın değil mi?
Uhu!
Defne.
Evet. Dur Defne. Hazır mıyız arkadaşlar?
Arkadaşlar bakın.
Işıkları kapatacağız.
Hayır değilim arkadaşlar bakın.
<laughs> Ben düşeceğim. Her yerim ağaç olmuş. Ta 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 tam.
Çok kötü.
Gelin. Bunu da açalım.
Anne. Bana neyle şunu ağacı dolasak bu daha güzel gözükür. Bu bembeyaz.
Ama o siyah ağacımızın rengine uymuyor. Arkadaşlar ağacımız nasıl oldu? Defne her zamanki gibi mutsuz.
Arkadaşlar ağacımızı süsledik. Sizce nasıl olmuş? Ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Neden mutsuzsun? Defne beyaz ağaç istiyordu ama burada bizim burada Mr. D var. Gittik, beyaz ağaç kalmamış.
Bir şey söyleyeceğim.
O yüzden mutsuz.
Köpükle ağaca da sıkacaktık beyaz.
Evet, sıkalım mı? Hadi sen sık.
Ağaç beyaz olacaktı Defne.
Nerede köpüğümüz? Lambayı aç.
Ben sıkacağım.
Hadi ağaca sık birazcık.
Ben sıkacağım.
Tamam.
Ama bunu çıkartalım.
Çok yok, bir şey olmaz. Al, hiçbir şey olmaz.
Televizyona gelebilir. Bu taraftan sıkın bence.
Şu taraftan sık.
Hayır, şuradan sıkın bence.
Şuradan sık gel.
Şuradan
Nereden?
Şöyle basılıyor. Yavaş bas.
Allah.
Gözüne gözüne sıkma. Yavaş. Evet.
Uf. Biraz geri gel.
Evet şimdi. Kız yavaş kız. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Yukarı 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 yukarı. Tamam. Tamam Defne.
İtfaiyeci gibi sıktın Defne. Süper oldu.
Kardan adamı boyadım.
Bence geri gel Defne biraz.
Bir tane de ben yapayım. Bir kere de ben yapayım şöyle.
Ben yapacağım sonra yine. Bir şey yapacağım anne.
Al sana beyaz ağaç yap.
Beyaz ayakkabı hala yeşillik. Bak.
Bence çok güzel oldu.
Oh be.
Şurayı da beyaz yapalım.
Ağaç beyaz oldu sonunda Defne'nin istediği gibi.
Şurayı da beyaz yapalım.
Tamam.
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 Kar yağdı lan Defne ağacı. Aferin sana.
Defneciğim çok oldu. Kalp de yaptım. O zaman ışığı kapatıyorum ve ağacın önünde son pozumuzu verelim.
O kalp. Oo, kalp yaptı.
Gel. Ta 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 tam. Ağacımız arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sen de söyle.
Bence bir tane de ışıkla da verin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama çok karanlık. Bir daha görseydik.
Kanalımıza
Bay bay.